Sevgili dostlar merhabalar. Bugün RocoFinance nasıl alınır, nasıl stake edilir bunun hakkında bilgiler vereceğim. Biliyorsunuz ki RocoFinance an itibariyle stake edilebilmeye başladı. Burada Roco Finance'ın kendi sitesinden stake edeceğiz. Ama öncelikle bunu almamız lazım. Almaya geçmeden önce RocoFinance bir Türk yapımı şirket. Rise Online diye bir oyunun tokeni. Kurucuları Sebahattin Bey, Mehmet Bey, Burak Bey, buradan inceleyebilirsiniz kimlerin ne iş yaptığını. Projeyi incelersiniz. Yatırım yapmak isteyenler yapabilirler. 50x yapmıştı Avalanche'da ön satışına katılmıştık. 50x yapmıştı RocoFinance. Avalanche'ın şu an en yüksek getirisi olan ön satışıydı. RocoFinance alabilmek için eğer ön satıştan almadıysanız Metamask cüzdanına ve AVAX köprüsüne ihtiyacımız var. AVAX C-Chain köprüsü ve Metamask kurulumunu bir önceki videomda anlatmıştım. Sağ tarafta linki çıkacaktır. Oradan inceleyebilirsiniz hiç bilmiyorsanız. Öncelikle RocoFinance alabilmek için Metamask cüzdanımıza AVAX ağından AVAX göndermemiz gerekiyor. Hangi borsayı kullanıyorsanız. Daha sonra RocoFinance CoinMarketCap'ine girdiğimiz zaman şu an 4.28 dolardan işlem görüyor. Bu stake edilmeye başlayınca bu fiyat birden fırladı. Ve ben daha da artacağını düşünüyorum bu şeyin. Yalnız yatırım tavsiyesi değil tabii ki bu dediklerim. Burada kontrat adresini kopyalıyorum. Pangolin'e girdim. Hangi tokenden? AVAX. Cüzdanımıza AVAX attık. Hangi tokene? Bir token seçin diyoruz burada. Yukarıya kontrat adresini yapıştırıyorum. Bakın ROCO çıktı. Buna bastığım zaman alta ROCO geldi. Ne kadar AVAX'lık almak istiyorsanız bunu buraya yazıp swap dediğimiz anda takas işlemi gerçekleşecek. Bunu aldıktan sonra bu ROCO'lar cüzdanımıza düşecek. Eğer cüzdanınıza düşmüyorsa MetaMask'ten import token deyip aynı kontrat adresini oraya yazıp oradan ekleyebilirsiniz. Şimdi ne kadar bir nasıl ROCO stake edeceğim ona bakalım. Baştan 3. bölüme bastım. Bakın stake bölümü çıktı. Şu an altta bir şey çıkmadı. Biraz bekleyince çıkıyor. Sizde çıkmazsa cüzdanınızı bir kere disconnectleyin. Daha sonra yeniden bağladığınız zaman çıkacaktır. AVAX ağındayız. Çünkü AVAX attık ve bizim ROCO'larımız şu an AVAX ağımızda Pangolin'den çevirdiğimiz. Burada alta geldiğimiz zaman ne kadarını stake etmek istiyorsunuz? Ben maksimum diyorum. 66 tane ROCO varmış burada. Stake etmek istiyorum. Burada birikeni buraya basıp çekebilirsiniz. Buraya. Şimdi maksimumunu stake edeceğim. Kilide basacağım. Bastığım zaman Beni MetaMask'e götürecek. Çok ufak bir miktar fee'si çıkıyor. Bunu onaylıyorum. Şu an işlem gerçekleşiyor. Roco Finance'ı bu şekilde bakın transaction completed dedi. Şu an bizim stake'imiz başarılı. Bakalım nerede çıkacak? Ben de sizinle beraber ilk defa burada yapıyorum. Onaylandığına dair MetaMask'ten bildirim geldi. Roco balansım çıkmış. Bakalım yenileyince büyük ihtimal total stake'imiz burada çıkacak. Bir daha artıya bastım. İlk defa yaptığım için şu an bunu da onayladım. Bakalım şimdi stake edecek mi? Bu işlemi de onayladı. Bekliyoruz. Burada ilk defa stake ettiğim için siz de karşılaşabileceğiniz sorunları bu şekilde hem canlı daha güzel oluyor diye düşünüyorum. Şimdi stakeledi. Bakın burada total stake'im çıktı. APR'si %63. Şu an bence gayet iyi bir oran. Bu oran büyük ihtimal yatırıldıkça düşecektir. Burada ne kadar kazandığımız gün içinde güncellenecektir. Başka RocoFinance ile ilgili diyebileceğim bir şey. Biz AVAX köprüsüyle attık fakat bunu Ethereum ve Binance Smart Chain ağıyla da atabilirsiniz. Burada Ethereum'un yüksek fee'si olması çok tercih sebebi olmayabilir. Yalnız Binance Smart Chain'den de bu işlemi yapabiliyorsunuz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Roco ekibine de çok teşekkür ediyoruz. Stake biraz geç gerçekleşti fakat baktığımız zaman sitenin yapısı ve kullanılabilirliği falan çok güzel. Fee'ler düşük AVAX ağında. Yani düşük bütçeli yatırımlar için gayet tercih edilebilir bir staking işlemi. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım bol kazançlar sağlarsınız buralardan. Bir önceki videomda buraya bırakacağım. Krabada diye bir ön satışa katılıyoruz yine Avalaunch'ta. Play and Earn projesi. Onda da oyna kazan. All Finance'ın da stake bölümü geldiğinde onu da yine sizlere bir video çekeceğim. Her ön satışta Avalanche'ın bir video çekeceğim. Nasıl katıldığına dair. Ayrıyeten Krabada'nın kaydını olduk biz. Videodan takip edebilirsiniz. Staking işlemini XAV'a kilitlediğimiz, stake ettiğimiz işlemi de videosunu açıldığı gün çekip göndereceğim. Takipte kalıp abone olabilirsiniz. Teşekkür ederim.